Sizin kulağınızı kim deldi? Kulağınızın delinmesinin izleri kimin kapısının sövesinde? Biz denilen aleti kulağınızda kim kullandı? Mısır'dan Çıkış yirmi birde yer alan gönüllü hizmetçiliğin büyüleyici öyküsü günümüzde bize birçok dersler oluşturmaktadır. Eğer onu kendimize mal edersek bizi Mesih'e hizmette bulunan sınırsız özgürlüğe taşır. Benliğe, günaha ve zevke hizmet edip Mesih'in kulu olmayı sürdüremeyiz. Köle. Bu sözcükten hoşlanmayız. Kulağa çok sınırlayıcı bir sözcük olarak gelir ama bir gerçektir. Birisine hizmet etmektesinizdir. Aslında kendi kendinizin patronu değilsinizdir. Yaptıklarınızı yöneten biri vardır. İnsanın kendisine hizmet etmesi çok sınırlayıcıdır. Günaha hizmet etmek çok yargılayıcıdır. İblise hizmet etmek çok yorucudur. Ama Rab'be hizmet etmek çok özgür kılıcıdır. Gerçek özgürlük bizi özgür kılana hizmet etmek için özgür kılınmaktır. Özgürlük sevdiğiniz kişiye hizmet etmektir. Sonuca ulaştıran etken sevgidir. Efendinizi seviyorsanız özgürsünüzdür. Bakın, kölelik sadece efendinizi sevmiyorsanız bağlayıcıdır. Onu seviyorsanız özgürlüktür. Bu sizin özgürlük yılınız. Efendiye olan sevgi ve sadakatinizi bildirin. Kutsallar topluluğu olan hakimlerin önüne gelin. Başınızı lütfun kan lekeli sövesine dayayın. Sevgi efendisinin kulağınızı kutsallaştırmanın biziyle delmesine izin verin. Özgür bir köle olarak sevdiğiniz kişiye hizmet etmeye ayrıldınız. Delinen kulak size adanmışlığınızı hatırlatır. Başkalarına bir köle olarak konumunuzun onuru hakkında tanıklık eder.